Kahverengi kokarca. İlk kez iki bin on yedi yılında Türkiye'de görülmüş olsa da son yıllarda fındık üreticilerinin sıklıkla karşılaştığı bir zararlı. Üstelik sayıları her yıl büyük bir hızla katlanıyor. Kendisi sadece fındık değil, meyve, sebze gibi iki yüzün üzerinde birçok bitkiye zarar yapabiliyor. Fındık henüz olgunlaşırken yaptıkları zararla boş, şekilsiz, lekeli fındık oluşumuna sebep olurlar. Kışın ev, araç gibi insanların yaşadığı sıcak bölgelere giden canlıyı gördüğümüz yerde imha etmeniz gerektiği konusunda sizleri uyarmıştık. Şimdi ise kimyasal mücadele zamanı yaklaşıyor. İlaçlama için hava sıcaklıkları on sekiz derecenin üzerine çıktığında Nisan ayının sonundan itibaren üç defa olacak şekilde ilaçlama yapılmalıdır. Şu an bitki koruma ürünleri sayfasında ruhsatlı dört adet ilaç bulunmakta. Bu ilaçlardan her biri aynı anda farklı zararlılara etki ediyor. Arazinizdeki zararlıların durumuna göre uygulamanız gereken ilacı tespit edip bitki koruma ürünleri bayilerinden satın alabilirsiniz.